Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Merkez Bankası beklenen toplantısını gerçekleştirdi. dört yüz yetmiş beş baz puanlık bir artış yaptı. Piyasaların beklentisi dahilinde bir artış oldu. Piyasaların ilk tepkisi doların yedi elliye kadar geri çekilmesi oldu. C D S'in üç yüz seksene gerilemesi oldu. Şu an itibariyle baktığımızda dolar T L yedi altmışın üzerine çıkmış durumda. Euro dokuzun altına gelmişti, tekrar üzerine çek-, çıkmış durumda. Doçent Evren Bolgün'le beraberiz şu anda. Merkez Bankası'nın kararını yorumlayacağız. Evren Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey.
Evren Bey, Merkez Bankası'nın kararını öncelikle genel olarak nasıl yorumluyorsunuz? Piyasaların beklentisi dahilinde oldu. Erdoğan'ın açıklamaları vardı dün. Onun öncesinde hukuk reformu ile ilgili açıklamalar var. Merkez Bankası yönetiminde değişiklik vardı, ekonomi yönetiminde değişiklik vardı. Bütün bu genel çerçeveyi değerlendirdiğimizde nasıl yorumluyorsunuz, ne görüyorsunuz?
Yani şimdi tabii dün dediğiniz gibi e, Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklama içerisinde aslında özellikle borsa tarafında e, dolarda da nispeten oldu ama e, piyasalarda bir git gel yaşadık. Yani o söylemin netice itibariyle ben hani siyasi bir söylem olduğunu düşünüyorum yine e, her zamanki gibi. Yani Cumhurbaşkanı kendi düşüncesini beyan ediyor biliyorsun. E, faiz sebep, enflasyon sonuç şeklinde e, başlayan e, söylemler sürüyor. E, ama Merkez Bankası'nın yine e, gelinen şartlar itibariyle e, olabildiğince en azından e, piyasa e, beklentisi e, doğrultusunda bir e, karar almak e, şeyini, e, onayını vermiş gibi gözüküyor. Yani ben öyle algılıyorum son yıllardaki Merkez Bankası ve e, Cumhurbaşkanı arasındaki ilişkileri gördüğüm için. Ama hani somut olarak hani bekliyor muydun dersen tabii ki bekliyordum. Zaten piyasanın beklediğinin tam nokta atışı oldu farkındaysan. E, yüzde on beş e, hemen hemen geçen hani bir önceki toplantıda biliyorsun iki yüz baz puandı piyasanın yüzde yüze yakın beklentisi. E, bu sefer de aşağı yukarı yine yüzde yüze yakın diyelim ya da yüzde doksan üstü ihtimalle dört yüz yetmiş beş baz puan artışı piyasa bekliyordu. Yani bir önceki ay yapmadığımızı şimdi e, daha fazla faizle yapmak zorunda kaldık. E, ama şöyle bir şey var, hani önemli ne gördün dersen tabii ki sadeleşme. Yani e, beklediğim hani satır aralarında bu vardı. E, Merkez Bankası en azından haftalık e, repo faizini bundan sonra resmi politika faizi olarak yüzde on beş üzerinden e, devam ettireceği sinyalini vermiş olması önemli. Ama ilk etapta ben de hani bu faiz koridoru sisteminin de kalktığı e, izlenimine kapılmıştım hemen e, metni okurken. Yani o, o gerçekleşmemiş gözüküyor. E, hani e, ileride e, bir risk iştahı terse döner, işte döviz kurunda tekrar içsel ya da dışsal diyelim hani bir e, volatilite yukarı yönlü yaşanması durumunda e, acaba hakikaten bir ay e, beklemeden, yine tekrar faiz arttırma gereksinimi duymadan e, bu geç likitte şu anda çünkü kullanılmayacak gibi gözüküyor zaten açıklamaların satır arasında. Acaba ileride tekrar kullanılır mı? Bunu bilmiyoruz şu aşamada ama bugün itibariyle e, Merkez Bankası e, malumun ilanını yapmış oldu aslında, piyasa faiziyle e, eşleştirdi. Yani zaten ağırlıklı ortalama fonlama faizi de yüzde on dört nokta seksendi dün itibariyle.
Peki dediğiniz gibi Merkez Bankası'nın bu kararı tamamıyla piyasanın beklentisi dahilinde oldu. Piyasanın bu beklentisinin oluşmasında bir taraftan ekonomi yönetiminin açıklamaları vardı. Ekonomi yönetiminin değişmesi vardı. Diğer taraftan da siyasi bir beklenti var aslında. Hukuk reformu gibi. O, o yönde verilen mesajlar da var. Bu iyimserlik tek başına kalıcı olur mu yoksa baktığınızda siyaseten de atılması gereken adımlar mı ortaya çıkıyor şimdi bu iyimserliğin korunması için?
Tabii bu söylediğin çok önemli. Zaten e, son yıllarda e, birçok ekonomist de dahil olmak üzere yurt dışında da biliyorsun, en son dün e, Daron Acemoğlu'nun da yazısını okudum, söylemini. E, dolayısıyla hani burada Türkiye'nin geldiği e, şey e, e, ekonomik durum sadece e, faiz, yani para politikasındaki sıkılaştırmaya çözülebilecek bir noktada değil. E, burada Merkez Bankası aslında satır aralarında e, itirafta da bulunuyor. Yani döviz kurundaki e, oynaklık, yaşanan yani son dönemdeki oynaklığın e, Kasım e, enflasyonuna olumsuz yansıyacağını satır arasında ifade etmiş zaten. Yani o, o yöndeki beklentileri e, enflasyon tarafında çok olumlu değil. E, ama bunun geçici olacağını düşündüğünü ifade etmiş. E, dolayısıyla zaten burada hani e, para politikası tarafında e, özellikle iki bin yirmi yılı genelinde tamamında e, çok yapılmaması gereken işlere imza atmıştı eski Merkez Bankası Başkanı. Dolayısıyla hani burada hadise senin de söylediğin gibi işte hukuk reformu e, ya da e, bu yani hukuk reformu diyoruz ama bugün yine bir e, gazetecinin e, tekrar eski davasından e, yargılanma noktasına geldiği haberleri basına düştü biliyorsun. Dolayısıyla hani e, neyin doğru ve neyin yani eylemlerle söylem, söylem ve eylem arasındaki farklılık e, ekonomi tarafında da sıkıntı yaratacağı açık. Türkiye çünkü şu anda o noktada hareket ediyor. E, ama kısa vadeli yani piyasa gözüyle bakacak olursak e, şimdi bir kere şöyle bir şey, yabancı yatırım bankaları başta olmak üzere e, yerli yatırımcılar da bu şekilde zaten o e, şeye e, rüzgara kapılacaklardır bence. E, kurda e, hızlı bir tepki oldu ama ben beklenen tepkinin de çok fazla olduğunu düşünmüyorum bu arada, onu söyleyeyim. Yani e, yedi elli ikilere kadar, elli bir altmışlara kadar gerileme oldu dolar kurunda ama sonrasında yedi altmışların üstüne çıktı. Ama büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde e, dediğim gibi bu e, sadeleşme adımı sadece yeterli olmayacaktır. Yani mesela B D D K'nın aktif rasyosunu e, bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren kaldırılacağına dair bir sinyali, bunu destekleyici bir adım olacaktır mesela.
İşte Türk lirası mevduat e, faizlerindeki stopaj oranı biliyorsun e, teşvik e, verilmişti pandemi süresi içerisinde ama geçici süreyle. Mesela onun iki bin yirmi bir yılı e, mesela geneli de olabilir. Çok daha iyi olur bence dolarizasyon açısından. Yani daha uzun vadeli, böyle kısa vadeli değil ama uzun vadeli, yani öngörülebilir diyoruz ya, şeffaf bir şekilde. E, sonuçta olağanüstü durumlardan geçtiği için Türkiye ekonomisi de pandeminin de verdiği e, olumsuz etkiler dolayısıyla mesela T L, T L mevduatının şu, şu anda artmakta olan e, faizlerle zaten T L mevduatı on beş lira gelmişti. Dolayısıyla orada da stopajın e, dolarizasyonu en azından uzun vadede e, tamamen geriye çevireceğini beklemiyorum. Çünkü sadece hadise ekonomi değil. Ama en azından son dönemlerde alınan döviz e, şeylerini, e, yatırımlarını ve maliyetlerini e, bir ölçüde sorgulayacaktır diye düşünüyorum T L mevduatının daha cazip hale getirilmesi açısından. E, dolayısıyla burada hani elimizde ne var? Para politikası hakikaten en azından sadeleşmiş e, gibi gözüküyor. Bakalım ne kadar e, kalıcı olacak. O önemli. Birlikte göreceğiz. Ama kuru e, daha da aşağı gitmesini beklerim. Çünkü e, yaz aylarında altı seksenlerde ile kur. E, ama e, tabii ki fonlama e, ciddi ölçüde aşağıya çekilmişti biliyorsun. yedi nokta otuz dörtlere otuz beşlere kadar yüzde. E, dolayısıyla hani oradan e, buraya geldiğimizde faiz artışı zaten yapıldı. E, piyasa önden yapmıştı e, bankalar tarafında, işte Merkez Bankası ilişkisinde. E, şimdi tescillenmiş oldu. Dolayısıyla ben hani dolar kurunun e, yedi liralara, yedi liralara doğru önümüzdeki günlerde yaklaşmasını beklerim. Beni şaşırtmaz açıkçası.
Peki bu faiz artışının devamını bekler misiniz Merkez Bankası'nın, yoksa tek seferlik bir artış mıydı bu?
İşte bu, bu zaten en hassas soru bu. Yani şimdi burada tabii şeye bakıyorum bir yandan da, işte Merkez Bankası'nın açıklamalarına bakıyorum. E, diyor ki kendi cümlesi, önümüzdeki dönemde parasal duruşun sıkılığı, e, enflasyonu etkileyen tüm unsurlar dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar kararlılıkla sürdürülecektir diyor. Şimdi bu tabii aslında e, hani bu anlamda Merkez Bankası'nın ileriki dönemlerde de hareket edebilme e, kapısını açık bıraktığının bir sinyali. Ama e, hani bunu e, tek seferde yine e, böyle ilave e, politika faizinde bir e, sadeleşme adımıyla devam ederek, yani sadeleşme adımını bu ay attıktan sonra bir iki ay sonrasında tekrar e, geç likidite falan tarzında operasyonlara imza atarsa e, çelişmiş olur sadelik e, yönündeki adımıyla. O piyasayı ciddi ölçüde olumsuz etkileyecektir. Ama benim söylemek istediğim şu ki, yani bu yılın zaten şurada beş hafta bir şey kaldı. Yani yıl sonuna gelmeden de e, pozisyonlar yurt dışında kapanacağı ve likitlerin azalacağı için aralığın ikinci yarısından itibaren e, ben bence önümüzdeki, yani bir aya yakın süre diyeyim, birkaç haftalık süre içerisinde e, piyasalarda bu sakinlik e, ve e, olumlu yöndeki gidişat sürecektir diye düşünüyorum. Yani Merkez Bankası'nın şu bir aylık süre içerisinde hemen hemen yani yıl sonuna kadar çok zorlayacak bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki dolar T L'ye tekrar döndüğümüzde yedi seviyelerine doğru bir geri çekilme sizin için sürpriz olmayacağını söylediniz. Bu noktada şunu sormak istiyorum. Hani doların yükselmesi büyük bir problemdi. Nasıl çözüleceği konuşuluyordu. Ancak bununla beraber dolardaki oynaklık da özellikle ihracatçılar için, iş yapanlar için de, e, problematik bir durum. Bunun için yani ne kadar geri çekilmeli? E, çekilebilir ancak ne kadar geri çekilmeli? No, dolar T L kuru şu aşamada hangi seviyelerde kontrol altında tutulmalı size göre?
Ya şimdi Sinan Bey şöyle bir şey, ya burada döviz, yani do, döviz sepeti olarak da bakacak olursak, yani euro daha da fazla değer kazandı T L karşısında, parite de etkili oldu ama genelde son e, dönemlerde. Fakat şöyle bir şey var, yani Türk lirası son yirmi beş yılın en ucuz seviyesini gördü e, bu ay itibariyle, yani Kasım ayı itibariyle son yirmi beş yılın. Dolayısıyla Türk lirası çok ciddi değersizleştiği ve diğer gelişmekte olan ülkelerden de ciddi anlamda olumsuz ayrıştığı bildiğimiz bir gerçek. E, dolayısıyla hani bu metrikler çerçevesinde e, baktığımda yani seviyenin, yani sekiz elli sekiz zaten olağanüstü bir e, fiyatlamaydı. E, ama burada yani yıla beş nokta doksan beş e, civarında başladık dolar kurunda.
Hı hı.
Dolayısıyla ben hani yedi liralar civarında bir e, dolar kurunun, yani bu e, yabancı e, yatırım e, bankalarının bu Merkez Bankası hamlesini spekülatif anlamda e, yıl sonuna kadar zorlayacaklarını, çünkü e, sekiz elli sekiz tam belki e, e, en tepe nokta almasak bile sekiz liranın üzerinden giriş yapan ya da sekiz liraya yakın yerlerden giriş yapmış olan yabancı yatırım bankalarının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu e, şeyler fonların e, ya da kurumsal yatırımcıların e, en azından bir, bir buçuk aylık zaman zarfında e, borsadaki gidişatı da görüyorsunuz. E, dolayısıyla burada ciddi dolar bazında e, sermaye kazancı yaratma gibi bir durumları var. Bu fırsatı kaçırmayacaklardır diye düşünüyorum. Merkez Bankası, yani hava, yol, <laughs> zemin şartları buna uygun olmuş durumda. Türkiye maalesef ki bu noktaya geldi ama yani sıcak paracıları, e, sıcak paracılar yani portföy yatırımcılarını mutlu edecek e, bir açmaza geldi. Dolayısıyla hani bu noktada hani e, ben hani yedi liraya yaklaşan bir kuru e, şaşırmam dememin sebebi aslında arkadaki bu sıcak para e, operasyonunun e, bu haftadan sonrasında da birkaç hafta daha devam edeceğine yönelik beklentim. E, ama bu e, şu sorunu çözmeyecektir. E, yerli hane halkı e, döviz almaya devam ediyor. Yani şu anda sekiz liranın üzerinden maliyetlenen ya da sekiz liranın altından maliyetlenmiş olan e, yerli yatırımcılar var. Dolayısıyla e, yani burada dolarizasyonu kırma noktasında sadece faiz e, kararının etkili olabileceğini uzun dönem için söylüyorum. Çok beklemiyorum. İşte onun için arkasına başka B D D K kararı, işte e, T L tarafındaki cazibeyi biraz, biraz daha T L mevduatını arttırıcı hamlelerin gelmesi Ama daha da önemlisi sizin de söylediğiniz gibi e, yani bu demokrasi, e, demokratik standartlarda e, iyileştirmeler, işte hukuk reformu dediğimiz konu sonuçta sadece tek bir iktidar partisinin uhdesinde halledilecek bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta burada diğer bütün Türkiye'yi temsil eden aktörlerin de masanın etrafında, geçmişte biliyorsun olamadı bu, masanın etrafına gelmesi bence gidişatı ekonomik e, sinyaller anlamında da çok olumlu etkileyecektir. Kaldı ki demokratik standartlar dediğimiz şey de e, toplumdaki azınlık haklarının en iyi şekilde korunabilir olması. Yani orada çoğunluğun değil, azınlığın haklarının e, korunabiliyor olması da yatıyor. Dolayısıyla yani bunlar uzun e, soluklu işler ama kısa vadede önümüze baktığımızda şunda şu anda bir yol açtık. Ama bu yolu açarken de çok ciddi maliyet ödedik. Hepimizin bildiği Merkez Bankası'nın rezervleri olağanüstü eksi seviyeye geldi. Biz iki yıl içerisinde yüz otuz milyar dolara yakın bir rezervi harcamış olduk. Tamamen harcama sebebimiz de faiz sebep, enflasyon sonuç gibi e, gayri iktisadi bir takım söylemlerle e, bu işi yürütmeye çalışmamız da yatıyor. Dolayısıyla bu bedel ödeniyor. Geçmişten itibaren ödeniyor. Ödemeye de devam edeceğiz. Yani şu anda Merkez Bankası iki yıl içerisinde kaybettiği e, bu kadar milyarlarca dolar döviz rezervini tekrar kazanabilmek için e, ihracat geliri yaratması gerekiyor. Para politikasından ayrı söylüyorum. E, o tarafta da Covid'in ikinci dalgası vurmuş durumda biliyorsunuz. E, turizmden e, bir şey yapmamız gerekiyor, e, e, imkan yaratmamız gerekiyor. Sezon bitti. <laughs> Yani kısa vadede, kısa vadede e, açıkçası döviz geliri tarafında da ciddi sıkıntı içerisindeyiz. Dolayısıyla hata yapma lüksümüz de pek yok.
Peki son olarak şunu sorayım Evren Bey. Dediğiniz gibi çok maliyetli bir süreç oldu zamanında atılmayan adımlar dolayısıyla. Ancak bugün itibariyle faiz belki iki ay önce arttırsaydık bu kadar arttırmamıza da gerek olmayacaktı. dört yüz yetmiş beş baz puan arttırıldı. Ancak reel ekonomik tarafı biraz sormak istiyorum. Hem dünyada hem Türkiye'de Covid dolayısıyla kısıtlamaların başladığı, ekonominin yavaşlamasının beklendiği bir sürece giriyoruz. Bu faiz artışları evet doları kontrol etmek için yapılmalıydı, zamanında yapılmalıydı, daha az yapılmalıydı. Ancak bugün yapılıyor oluşu ekonomiyi açıdan yavaşlatıcı bir adım olabilir mi? Reel ekonomiyi nasıl etkiler? Bir de bunu sormak istiyorum.
Yani tabii ki etkileyecek. Zaten e, dördüncü çeyrek, yani üçüncü çeyreğin büyümesini henüz görmedik ama göreceğiz. Orada e, önemli bir pozitif rakamla karşı karşıya kalacağız. Biliyorsunuz son gelen sanayi üretim verileriyle birlikte toparladığımızda diğer perakende satış vesaire. E, dolayısıyla üçüncü çeyreği e, yüzde beş yüzde altı civarında pozitif bir çeyreklik bazda büyümeyle kapatacağımız açık ama son çeyrekte hem döviz kurundaki artışlar, hem e, faiz tarafındaki artışlar, hem e, Covid'in yaratmakta olduğu hizmet tarafındaki işte kısıtlamalar da nispeten Türkiye ölçeğinde kendine göre bir kısıtlama şeyi geliştirmiş durumda ama Avrupa'dan farklı ya da dünyadan.
Ama e, büyüme tarafında dediğiniz gibi önümüzdeki döneme, yani iki bin yirmi yılı aslında kayıp bir yıl. Yani orada ben hani hükümet e, pozitif sıfır nokta üçlük bir büyüme bekliyor. Ben açıkçası eksi birlere daha yakınım. Yani ben pozitif beklemiyorum açıkçası. Dolayısıyla yani ama iki bin yirmi bire e, sarkacak durumda elimizdeki e, şeyler, e, temel baz e, durumumuz çok e, iyi bir durumda değil. Zaten iki bin on dokuz yılında biliyorsunuz e, sıfır nokta dokuz civarında bir büyümeyle kapatmıştık. Yani Türkiye büyüyemiyor zaten e, son yıllarda. Dolayısıyla yani pandemiden önce de vardı problemler. E, buradan sonrasında ben açıkçası yani dördüncü çeyreğin e, biraz aşağı çekeceğini düşünüyorum. E, faiz tarafında doğru söylüyorsunuz. Yani reel sektör tarafında e, önemli teşvikler verildi yalnız yazın, onu da unutmayalım. Yani yedi yüz milyar civarına yakın verilen kredinin maliyeti enflasyonun altındaydı. Yani enflasyon yüzde on bir on iki arasında e, e, salınırken e, biz yüzde yedi sekiz dokuz civarındaki maliyetlerle kamu bankalarından kredi verdik e, birçok sektöre. Dolayısıyla burada şimdi hani gelinen noktada sektörel ayrışmaların olduğunu görüyoruz. Yani bazı sektörler pozitif ihracat tarafında hala çalışıyor ya da iç piyasaya çalışan bazı e, dayanıklı tüketim, e, otomotiv falan gibi sektörler. Ama bunun dışında hani bazı sektörlerde hakikaten yani tekstil mesela Avrupa tarafında sıkıntı yaşamaya devam edecek yani muhtemelen Covid dolayısıyla. Ama maliyetlerinin e, artacağı e, açık zaten. Ama o piyasada zaten artmıştı. Yani kredi faizleri ihtiyaç kredilerinde yüzde yirminin üzerine, e, e, ticari kredilerde de yaklaşık yüzde on beş ile yüzde on altılar civarında, on altı on altı buçuk civarına çıkmıştı. O yüzden hani ben yeni bir e, bu faiz artışının şok yarattığını düşünmüyorum. Biz bunu zaten iki aydır yaşıyoruz piyasada, e, iş yapanlar biliyor. Ama asıl sorun bence bundan sonraki dönemde, yani önümüzdeki aylarda e, enflasyonda yukarıya gidiş olacak. Bu açık. Bunu Merkez Bankası çok kısa gibi gösteriyor ama bence iki bin yirmi bir yılının içerisinde biz enflasyonu şu ankinden e, üç dört puan daha yukarıda göreceğimizi düşünüyorum. Bakın üfe tarafı yüzde yirmiye doğru geliyor. Dolayısıyla e, biz böyle yüzde on bir on iki arasında sanılan bir enflasyon önümüzdeki aylarda görmeyeceğiz. Dolayısıyla burada enflasyon şu anki resmi faize doğru yakınsadığı durumda acaba bundan sonrasında tekrar daha da yukarı gider mi söylemi iki bin yirmi birin Ocak, Şubat, Mart aylarında konuşacağımız gündem maddesi olacak.
O da Merkez Bankası'nın bu şu anki havayı koruması açısından belirleyici bir sınav olacak herhalde.
Aynen öyle.
Peki Evren Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bye.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.